Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Sen Çal Kapımı dizisinin 11. bölüm 2. fragmanını sizler için paylaşmaktayım. Gördüğünüz gibi yepyeni kareleri sizler için topladım. Ve Sen Çal Kapımı dizisinin 11. bölüm 2. fragmanında neler oldu? 11. bölümde neler yaşanacak? Hepsi ve daha fazlasını bilmek istiyorsanız videomu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Eda ve Serkan arasında büyük bir aşk yaşanacak. Artık sözleşmenin bittiğini söyleyen Hande Erçel artık İtalya'ya gitmek isteyecektir. Ve İtalya'ya gittiği anda taksiye binip giderken Serkan yolda Eda'yı bulur ve durarak Eda'yı durdurmak ister. Eda'yı durduran zaman Eda gitmek ister ve bu zamansa büyük bir itiraf eder. Serkan Eda'nı çok sevdiğini ve deliler gibi aşık olduğunu söyleyerek büyük bir aşkın başlangıcını koyar. Ve böylelikle dizimiz artık muhteşemliğiyle seçilmekte devam edecek. Hoşça kalın, sizlere iyi seyirler.